Merhaba arkadaşlar. Bugün size eğitimde kullanabileceğiniz basit bir Web 2.0 uygulamasından bahsedeceğim. Del.icio.us, eğer web sitelerini gezerken yer imlerini çok kullanıyorsanız bu sizin için ideal bir uygulama olacak. Çünkü ben çok ihtiyacım olduğu için burada gördüğünüz gibi farklı kategorilerde yer imlerimin barındırıyorum. Eğer sizler de böyle kategoriler yapıyorsanız ve ihtiyacınız varsa bunu kullanabilirsiniz. Çok basit. Biraz bahsedeceğim. Zaten kullanımı da anlattığımda göreceksiniz. Eğer üyeliğiniz yoksa buradan üye olmanız gerekiyor. Yoksa varsa da giriş yapmanız gerekiyor. Giriş yaptıktan sonra sizin şöyle bir sayfa bekliyor ve eğer bilgisayar, daha doğrusu Chrome'unuzda aktif bir uygulama, sizi bir aktif bir uygulamaya yönlendiriyor. Yani şöyle. Şimdi bende o sayfa gözükmüyor. Bakalım gözükecek mi? Neredeydi o? Şurada olacaktı. Ama ben yüklediğim için, çünkü bakın arkadaşlar, Del.icio.us Bookmarks Extensions diye bir eklentim var. Eklentiyi etkinleştirdiğim zaman burada sembolü geliyor. Ve size ilk sayfada zaten onu gösteriyor. Bende kurulu olduğu için çıkmıyor. Yani daha doğrusu profilimde aktif olduğu için. İlk olarak mesela herhangi bir siteye girdiğimizde, örneğin YouTube kanalına, benim sayfama girdiğimde burada ben mesela bu sayfayı bookmarks olarak kaydetmek istiyorum. Örneğin işte bu şekilde girdikten sonra şurada buna tıklıyorum ve burada başlıkla ilgili değiştirebilirsiniz. İşte eğitsel uygulamalar, eğitsel görsel eğitimler diyelim. Eğitseli silebiliriz. Mesela etiket belirleyebilirsiniz. İşte Csharp olabilir, Php olabilir, işte Code.org olabilir. Buraya bir not düşebilirsiniz. Daha sonra izlemen gereken videolar var şeklinde yapabilirsiniz. Bunu public ya da private yapabilirsiniz. Yani gizli veya sadece sizin görebileceğiniz veya hiç kimsenin göremeyeceği şeklinde. Örneğin bunu public yapmazsanız sadece public yaparsanız herkes görebilir. Çünkü burada bir sosyal ağ da var aslında. Ondan da bahsedeceğim birazdan. Eğer tıkladığınızda private da yapabilirsiniz. Bunu paylaşabilirsiniz. Ben şu an bunu public yaptım ve save link dedim. Kaydettim. Şu an benim burada iki tane bookmarks'ım var. Sayfamı yeniliyorum. Daha doğrusu my links'ime tıklasam da olur. Gördüğünüz gibi üçüncüsü geldi. Ben buna tıkladığım zaman direkt bu sayfam açılacak. Yani burası.
Eğer burada tekrar düzenlemem gerekiyorsa edit veya paylaşmam gerekiyorsa share ve silmek istiyorsam da delete'e basabilirim. Ardından burada dataları filtreleyebiliyorum. Yani public veya private olarak veya tarihe göre veya etikete göre bana getirebilir, şunları getir diyebiliyorum. Mesela işte eğitsel uygulamalar direkt geldi. Şurada reklam var. Bunlarla ilgili de bilgi vereceğim birazdan. Şimdi şu an My Links'me, yani ilk sayfama tıkladığımda bu geliyor. Ardından Network var. Burada kendinize arkadaş bulabilirsiniz. Aynı bir Twitter tarzı bir şey. Tıkladığınızda gördüğünüz gibi insanları takip edebiliyorsunuz. Follow deyip. Bu şekilde mesela diyelim ki takip ettik. EduGuard'u şu an bunun kendisinin paylaşmış olduğu ve bizim de görebileceğimiz linkleri görebiliyoruz. Bookmarks'larını ve bu kişinin nasıl sizleri takip ettiğini, nasıl paylaşımlar yaptığını buradan görebiliyoruz. Tekrar eğer takip etmeyi kesmek istiyorsak unfollow yapabiliyoruz. Ardından Discover var. Burada bazı eğer YouTube gibi düşünebilirsiniz. Mesela sizin takip etmek istediğiniz veya anahtar kelime içeren tagleri burada bulup takip edebilirsiniz o linkleri. Mesela ne olabilir? Education olabilir. Edu. Mesela var mı bununla ilgili? Başka bir kelime arayalım. Ne olabilir? Life diyebiliriz. Mesela gördüğünüz gibi eğer subscribe derseniz abone oluyorsunuz bu linke. Bunlarla ilgili sizin sayfanızda bilgiler geliyor. Done diyelim, devam edelim. Trending. Burada ise popüler tagler var ve bu taglerle ilgili mesela kariyer tıkladınız ve var olan size bunlarla ilgili link, bookmarks'lar geliyor ve siz de bunları takip edebiliyorsunuz. Mesela tıkladığınızda bununla ilgili yani bir sayfaya yönlendiriyor sizi. Yani bu şekilde aslında bir nevi Twitter gibi popüler tagleri burada görebiliyorsunuz. Twitter'da hashtag olanları. Yani kariyer adında tagler var burada ve bunları burada görebiliyorsunuz kısaca. Siz yeni bir link ekleyebiliyorsunuz direkt hızlı bir şekilde. Ve settings kısmına gelelim. Premium olabiliyorsunuz. Premium'un size avantajları şurada yazıyor. Ya premium olursun diyor ya da bu reklamları görürsün diyor. Yani böyle bir dezavantajı var. Hani çok fazla reklam var her yerde. O çıkmasını istemediğiniz şeyler. Zaten burada açıklamasını yapmış.
İkinci olarak profilinizi düzenleyebilirsiniz. Üçüncü olarak hesabınızı burada düzenleyebilirsiniz. Veya deaktif yapabilirsiniz, yani pasif yapabilirsiniz. Password ve social ayarları burada yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda bookmarkslarını dışarıya aktarıp ve tekrar alabiliyorsunuz. Eğer geliştiriciyseniz burada da bununla ilgili bir application oluşturup ayarlamaları yapabiliyorsunuz. Mesela tıkladığımızda GitHub'a yönlendiriyor bizi. Ve buradan sonra zaten bize gerekli bilgileri veriyor. Burası biraz daha ileri düzey olduğu için bu konu hakkında ilerleyen derslerimizde bahsetmeye çalışacağım sizinle. Delicious'ı bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çok bir artısı yok ama eksisi de yok diyemem. Yani eksisi de var diyemem çünkü eğer karışık bir bookmarks yani yer imlerini kullanıyorsanız sizin için idealdir. Unutuyorsunuz neyin nerede olduğunu. Bunu kullanabilirsiniz. Zaten buna girmenize gerek yok. Sadece buradan her seferinde siteye girdiğinizde normal bookmarks'a tıklar gibi tıklayabiliyorsunuz ve bunun public veya private olacağını kararlaştırabiliyorsunuz. Bunun avantajı ne olabilir? 7/24 her yerden ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar, bir sonraki dersimizde başka bir Web 2.0 uygulamasından bahsedeceğim. Bununla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.